Değerli hemşehrilerim, Türkiye'de Atatürk posterlerinin yoğun olarak asıldığı, içkili lokantaların serbest yerde yerde gerektiği şekilde hizmet verdiği, aynı zamanda ibadet yapmak isteyenlerin de her noktada bol ibadet yerleriyle ibadet noktasında her türlü imkanları sağlayan bir kent olarak Karadeniz Ereğli kenti Türkiye'de örnek kentlerden birisi. Yapısından gelen özelliğiyle eğitim, kültür yönünden üst düzeyde olan bu kentte esas önceliğimiz Atatürkçü olmak, Cumhuriyetçi olmak, demokrat olmak. Bu kentte yaşayan insanların birleştiği tek nokta budur. Ve yıllardır bu talep, bu istek aynı şekilde devam etmektedir. Her konuda Atatürk, Cumhuriyet ve demokrasi dendiğinde Ereğli halkı ayağa kalkar. Bunun örneklerini Cumhuriyet bayramlarında, diğer yaptığımız özel günlerde net bir şekilde ortaya koyduk. Türkiye'de bir şeyler olduğunun farkındayız. Birçok şehirlerde içkili lokantalar kapatılıyor. Birçok şehirlerde Atatürk posterlerini astırmıyorlar. Ama bu kent öyle bir kent değil. Sıra Ereğli'ye mi geldi acaba diye düşünüyorum. Karadeniz Ereğlisi Belediyesi'nin yaptırdığı Atatürk fotoğraflarıyla süslediğimiz bu bölgede hiç arzu etmediğimiz bir olay oldu. Kesinlikle ve kesinlikle Ereğli Belediye Başkanı olarak iddia ediyorum. Karadeniz Ereğli'de yaşayan insanlar tarafından asla böyle bir yanlışlık yapılamaz. Bu bir takım siyasi misyonları gereği düşmanlık yapan, Cumhuriyete karşı olan, Atatürk'e karşı olan, demokrasiye karşı olan kiralık insanlar tarafından yapıldığına bütün yüreğimle inanıyorum. Burada dört tane posteri hem de Atatürk'ün özellikle baş istikametine gelen yerlerden keseceksiniz ve ortadan yok olacaksınız. Yok böyle bir şey. Siz dört tane kestiniz. Belediye hemen yarın harekete geçecek. Bu Atatürk posterlerini daha da çoğaltmaya devam edecek. Bundan hiç kimsenin endişesi olmasın. Buradan o hainlere sesleniyorum. Hiç kimse Ereğli üzerinde oyun oynamasın. Bizi her türlü zulme sokabilirsiniz ama Atatürkçü anlayışımızdan, Cumhuriyet ideallerimizden ve demokratik ilkelerimizden asla caydıramazsınız. Eğer bu kesme işlemini yapan Atatürk posterini yırtanlar eğer delikanlı adamlarsa, fikirlerine güveniyorlarsa, ben Atatürk'e, Cumhuriyete, demokrasiye karşıyım diyorlarsa böyle kapı arkalarında, karanlıkta gizli olarak bu işleri yapmamalı. Delikanlıysa ortaya çıksınlar diyorum. Onlarla fikir tartışması yapalım. Bunu yapan kimse, yaptıran kimse onlara buradan şerefsizler diye haykırıyorum.
Bugün Zonguldak'ın bütün ilçelerinde devlet tarafından MOBESE kameralar yerleştirildi. yirmi beş binlik, on beş binlik ilçelere dahi MOBESE kameralar devlet tarafından, Emniyet Genel Müdürlüğü tarafından yerleştirildi. Ama Karadeniz Ereğli'de maalesef yüz on bin nüfuslu Karadeniz Ereğli'de devletin Emniyet Genel Müdürlüğü'nün yaptığı MOBESE kameraları yok. beş on tane MOBESE kamera var. O da belediyenin yaptığı MOBESE kameralar. Şimdi MOBESE kameralardan buraları izleyelim dedik. Yıldırım düştüğü için bozulmuş. Şimdi onları yaptırmaya çalışacağız. Ereğli'ye lütfen daha ciddi baksınlar. Sayın Vali, milletvekilleri demiyorum çünkü milletvekillerinin burayla alakası yok. E, lütfen bu bölgeye biraz eğilsinler. Çaycuma'da yaptırdığınız MOBESE kameralarını lütfen buraya da yapın. Bu şerefsizleri bu şekilde izleyebilelim.